Verra verdi Benzema'ya ve lan ne yapıyorsun? Dur. Kar diyor. Soyadı Kar'mış arkadaşlar. Arabaymış soyadı. Vay be. Soyadı araba olan da ilk defa gördüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin on dokuz oynayacağız arkadaşlar. Ee, bunun iki bin yirmisi de var. İsterseniz siz onu oynayabilirsiniz ama ben iki bin on dokuzunu daha çok sevdiğim için bunu oynayacağım. Ee, arkadaşlar ben hilelisini yükledim. Hilelisini oynayacağım. Bu arada arkadaşlar bugün e, dışarıda çekim yapamıyorum. E, sokağa çıkma yasağı var. Ama çarşamba günü çok güzel e, bir video geliyor. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Ee, şimdi kısacası futbol oyunu arkadaşlar bu. Bilmeyenler için. Şimdi savunma diyor. Bunları geç ya, geç geç. Bunlar çok boş arkadaşlar. Ben bunları okudum tabi. O yüzden biliyorum oyunu. Benim için boş. Şimdi maça dön diyor. Tamam. Şöyle hemen basalım adama. Evet, kaptık topu. Al bakayım Verra. Hop Benzema. Kaptan olarak lan dur. Kaptan olarak Benzema'yı seçtim arkadaşlar. Kaptan olarak iyi bir futbolcu seçebiliyorsunuz. Hetges, Verra. Verra verdi Benzema'ya ve lan ne yapıyorsun? Dur. Bir şeyler oluyor. Sil şuraları ha. Tamam. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Topu alamadık. Dur. Al hadi. Topu al. Alamıyoruz. Heh. Rod, Radona Ra okuyamadım. Hop Benzema. Benzema vurdu. Nereye attın Benzema? Ayağın mı yamuk? Bak. Kramponu Galatasaraylı adamsın. Demek ki Galatasaraylı. Atıyorum işte öyle gelişine. Şimdi Benzema kafayı vurdu. Şimdi Verra, Verra gidiyor. Verra şurayı gördü. Verra, Hetges, Hetges vurdu. Kalecinin kucağına gitti. Şimdi kaleci at bakalım. Attı. Kafayı vur. Puh. Yamuldu hemen. Kar diyor. Soyadı Kar'mış arkadaşlar. Arabaymış soyadı. Vay be. Soyadı araba olan da ilk defa gördüm. Carson. Hop Verra. Benzema'yı gördü. Benzema gidiyor. Benzema. Benzema. Uzaklardan bir deneme. Oha. Yuh lan. Kaleci kurtarmasa gol. Kalecinin eldivenleri yandı böyle. Elleri melleri yandı. Şimdi şöyle bir pas verelim. Hop şöyle kafayı vur. Ayağı vur. Vur şut. Lan dışarı niye atıyorsun ya?
Arkadaşlar bu futbolcular iyi olmadığı için ben kaleye ne kadar da e, joystick'i şey yapsam dışarı atıyorlar. Çünkü iyi futbolcu değiller. Ayakları yamuk. Şimdi Benzema. Benzema. İşte bu. Benzema aldı. Koş yavrum. Hadi. Hadi koş. Bir çalım. Of, yakaladılar. Çalım atamadık. Offside değil. Offside değil. Vur. İşte bu. Birinci golü attık. Bizde bu maç. Şimdi bu takımın ismi neymiş? Hibernian. Bizimkisi de Dream F C. Ama bunu değiştireceğim ben. Yanaz F C yapacağım. Y N Z F C kısacası. Şimdi aldık topu. Benzema. Benzema, oyun bitti. Oyun bitmedi. kırk beşinci dakika. Yarı oldu yarı. Şimdi devam et diyelim. Hadi bakalım. Benzema, bir gol daha bekliyorum senden. Yok, Benzema atmamıştı o golü. Doğru. Verra mı atmıştı? Galiba. Şimdi Benzema, Benzema, Benzema gidiyor. Hadi. Uy, çok güzel. Ne yapıyorsun Benzema ya? Adamın önüne attın topu. Neyse. Alırız alırız. Hadi aldı. Al bakalım topu. Verra. Adamsın Verra. Puh sana Verra. Neyse. Benzema, Benzema uzaklardan bir deneme. Oy, kaleci kurtardı yine.
Incredible reactions from the goalkeeper.
Hop şöyle geç geç. Benzema, bakalım açımızı ayarlayalım. Ortamızı çekelim. Hop. Hadi bakalım. Hadi be. Orada kale direğinde bekleyen adamın kucağına gitti. Kıllı göğsüne. Kıllı göğsüne derler. Şimdi Benzema. Benzema lan Allah. Dur. Benzema niye oynayamıyorsun ya? Hop. Şöyle aldık. Benzema, Benzema vurdu. Oy, neredeyse gol sandım. Uuu. Gol sandım neredeyse. Yedekleri boş ver. Yedekleri oynatmıyorum ben hiç. Hiç yedek oynatmam. Şimdi Benzema, Benzema, Rodan, Radonjic, Radonjic, heh, söyleyebildim. Verra vurdu. Kaleci. Kaleci dışarıya attı. Bu kaleci de habire dışarıya atıyor. Ben anlamıyorum bu kaleci. E R. E R. Oo, güzel çalım. Rodanovic atamadı. Şimdi kaleci at bakalım. Hadi at bakalım ortalara. Ben onu bir vurayım gol olsun.
Bakalım. Oo. Hop, aşırtma atamadım ya. Tüh. Aşırtma atacaktım, atamadım. Verra, Verra gidiyor. Verra. Ne yapıyorsun Verra? Ben orta açtım. Hop. Fremen. Fremen dışarıya attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar da kaleye doğru atsam ama dışarıya atıyor. Çünkü kötü oyuncu. Şansa bala atıyor bu kötü oyuncular. Benzema gidiyor. Benzema kapamadı. Önünden geçti top ama göremedi. Şimdi aldı. Benzema. Benzema. Püh sana Benzema. Püh. Ayakları yamulmuş Benzema'nın. Yoruldu. Şimdi bakalım. bir sıfır üstünlüğümüz var. Verra gidiyor. Hadi yavrum Verra. Hadi koş yavrum. Hadi. Hadi vurdu. Gol. İşte bu. iki sıfır. Çok güzel. iki sıfır yeniyoruz maçı. doksan artı bir. Hadi. Hadi hoca bitir. Karpuz mu kesek? Heh, bitirdi. Tamam. İşte bu. İlk maçımızı iki sıfır aldık. Güzel güzel güzel. Güzel. Oyuncular gidiyor artık. Ee, maçın adamı Verra olmuş. Aferin Verra. Senin alnından öpeyim ben. iki sıfır aldık. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Olsun. Pek çok şeyin ilki. Oyunun dediği gibiydi. Şimdi bakalım takım yönetimi. Bu neymiş? Bunları boşver. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, güzel oldu. Maç oynadık. Güzel goller falan attık. Ee, daha fazla Dream League Soccer istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ee, bildirimleri açın arkadaşlar. Çarşamba günü e, gelecek videoyu e, kaçırmayın. Abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın. Ee, evde kalın, bende kalın. Bir de aşağıdan like atın.